Herkese merhaba. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında en önemli konuları sizlere videolar aracılığıyla aktarmaya çalışıyoruz. Bugün kıdem tazminatı konusunu ele alacağız. Kıdem tazminatında özellikle 3600 günle kendi isteğinizle işten ayrılıp kıdem tazminatınızı nasıl alabilirsiniz? Ya da 4500 günle kıdem tazminatı nasıl alınır sorusunun cevabını aktarmaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kıdem tazminatında 3 tane ayrı dönem var. Kendi isteğiyle işten ayrılıp prim gün sayısını ve sigortalılık süresini tamamlayan kişiler yaş dışında diğer şartları tamamladıkları için kıdem tazminatlarını alıp işten ayrılabilirler. Bunun için 3 dönem şöyle: 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olanlar son çalıştıkları iş yerindeki 15 yıllık süre değil, son çalıştıkları iş yerlerinde en az 1 yıllık bir çalışmaları varsa ilk işe başlama tarihleri 8 Eylül 1999 öncesi ise toplamda 3600 prim günleri varsa şayet 15 yıllık sigortalık süresi ve 3600 prim günüyle kendi istekleriyle işten ayrılanlar kıdem tazminatı alabiliyorlar. Bunun için Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yaş dışında diğer şartları yerine getirdiği ile ilgili bir yazı alacak. Bu yazıyı çalışmış olduğu iş yerine vererek kıdem tazminatlı işten ayrılabilir. Aslında işin püf noktası 8 Eylül 1999 tarihinden sonra işe girenler peki 3600 günle kıdem tazminatlı işten ayrılabilir mi? Böyle bir şansları maalesef yok. Yani 10 yıllık sigortalılık süremi tamamladım diyen herkes kıdem tazminatını alıp işten ayrılamazlar. 8 Eylül 1999 tarihinden sonra sigortalı olanlar 30 Nisan 2008 tarihine kadar 4500 prim günü ve 25 yıllık sigortalık süresini tamamlamaları gerekir ki kıdem tazminatlarını alabilsinler. 8 Eylül 1999 öncesi 3600 gün, 15 yıllık sigortalık süresi. 8 Eylül 1999'dan sonra ilk defa sigortalı olanlar 30 Nisan 2008 tarihine kadar 4500 prim günü, aynı zamanda 25 yıllık sigortalık süresini de tamamlaması gerekiyor. 1 Mayıs 2008 tarihinden sonra ilk defa sigortalı olanlarda ise kademeli olarak 4600 prim günüyle 5400 prim günü tamamlamaları gerekir ki kendi istekleriyle işten ayrıldıklarında kıdem tazminatı alabilsinler. Kıdem tazminatında özellikle 2000-2008 arasında sigortalı olanların yaş dışında diğer şartlarını yerine getirseler dahi, 4500 prim günü yerine getirseler dahi 25 yıllık sigortalılık süresinin de tamamlanması gerekiyor. Sigortalılık süresini tamamlayamayan kişiler iş yerlerine yaş dışında diğer şartları tamamladım diye müracaatta bulunduklarında iş yeri vermezse bu da ayrı bir konu zaten. Dava konusu olabiliyor çoğu işverenle işçi arasında. Ama bizim için önemli olan Davasız yasal düzenlemelere göre bu iş nasıl olur diye baktığımızda aslında 8 Eylül 1999 tarihinden önce ilk defa sigortalı olanlar dediğimiz gibi 15 yıl ve 3600 gününe kendi istekleriyle Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yazı alarak tazminatını alabiliyorlar. Ancak burada da önemli bir nokta var. İş yerinden istifa etmemeniz gerekiyor. Yani benim ne de olsa 15 yıllık sigortalılık sürem var, 3600 günüm var. Ben artık çalışmak istemiyorum, istifa ediyorum diye bir yazı yazarsanız kıdem tazminatınızı alamazsınız. Öncelikle Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir yazı alacaksınız. 15 yıl 3600 gününe kıdem tazminatını hak etme yazısını aldıktan sonra ya iş yerine sunacaksınız ya da noter kanalıyla iş yerine siz almış olduğunuz bu yazıyı göndereceksiniz ve iş yerinden kıdem tazminatınızı isteyeceksiniz. 8 Eylül 1999 tarihinden sonra artık 3600 gün ya da 15 yıllık sigortalık süresiyle kıdem tazminatı alma hakkı yok. 15 yıl 3600 gün dışında prim gününü 5000 güne ya da 5975'e kadar artabiliyor. Bu sürelerde de prim günlerini tamamlayan kişiler yine kıdem tazminatlı işten ayrılabiliyorlar. 8 Eylül 1999 tarihinden sonra 7000 prim gününü tamamlayan kişiler de yine kıdem tazminatlarını alıp işten ayrılabiliyorlar. Kıdem tazminatı 3600, 4500 ya da 5400 günle yıllara göre ayrılıyor dedik. 3 tane dönemi var. Ne zaman sigortalı olduysanız, hangi döneme ilk işe girişiniz denk geldiyse o şartlara tabi oluyorsunuz. Çevremde şunu çok duyuyorum. Özgür Bey, ben 10 yıllık çalışmamı tamamladım. Kıdem tazminatlı işten ayrılmak istiyorum. Artık 3600 günüm var. Kıdem tazminatlı işten ayrılmak için nasıl bir yol izleyeyim diye bize soruyorlar. Ne zaman peki sigortalı oldunuz diyorum. İşte 2002 yılında sigortalı oldum diyor. 2004'te sigortalı oldum ya da 2000 yılında sigortalı oldum dediğinde 3600 günde böyle bir hakkının olmadığını söylediğimizde şaşırıyorlar. İşte benim arkadaşım 15 yıl ve 3600 sigortalılık günüyle, prim günüyle kıdem tazminatını aldı diyenler var ama dediğimiz gibi bu dönemleri bilmeniz gerekiyor. Aksi halde 15 yıl 3600 günle 10 yıllık çalışması olan herkes kendi isteğiyle işten ayrılıp kıdem tazminatını maalesef alamaz. Yasalar biliyorsunuz sık sık değişiyor. Emeklilik yasaları nasıl ki ilk işe başlama tarihinize göre emeklilik yaşı kademeli olarak 8 Eylül 1999 öncesi, 2000, 2008, 2008 sonrası diye emekli olacağınız tarih değişiyorsa yine emeklilikle beraber bir de yaş dışında diğer şartları da yerine getiren kişilerin kıdem tazminatı almaları da ilk işe başlama tarihlerine göre farklılık arz ediyor. Bu nedenle bir kere daha altını çizerek söyleyelim. Herkes bu şekilde kıdem tazminatını 15 yıl 3600 günde alamaz. Kıdem tazminatını hak ettiğinizde bir yılı bir brüt ücret tutarında biliyorsunuz kıdem tazminatı var. Kıdem tazminatında sadece küçük bir damga kesintisi olur, gelir vergisi kesintisi olmaz. Bu nedenle kıdem tazminatı çalıştığınız iş yerinde kaç yıl çalıştıysanız brüt tutarınızı Kaç yıl çalıştıysanız onunla çarparak bulabiliyorsunuz. Ay, yıl, gün farkı varsa bunları da ilave etmeniz gerekiyor. Ama kıdem tazminatında kıdem tazminatının bir de tavanı var. Yani kıdem tazminatı birisi almış olduğu maaşa göre herkes kıdem tazminatını alamaz. Bir kişinin maaşı 15.000 liraysa brüt bir yıla 15.000 lira alamaz. Kıdem tazminatının tavan ücreti 31 Aralık 2020 tarihine kadar 7.117.17 liradır. En fazla kıdem tazminatı bu kadar bir tutar için alınabilir. Üstünde bir ücretle çalışıyorsanız kıdem tazminatınızı sadece bu ücrete kadar olan kısmı için alabilirsiniz. Bunun üstündeki rakamlar için ayrıca kıdem tazminatını alma gibi bir şansınız maalesef yok. 3600 gün ve 15 yılla kıdem tazminatının herkes tarafından alınmayacağını sizlere kısa bir şekilde anlatmaya çalıştık. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir de şöyle bir uyarıda bulunalım. Bizim kanalımıza abone olabilirsiniz. Özellikle sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, tazminatlar, işçi işveren uyuşmazlıkları konusunda aklınıza ne geliyorsa bizler anlatmaya çalışıyoruz. Beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.